Şimdi Yula Hanım merhabalar. Merhabalar.
Az kalsın tutuyordum.
Evet, sen bize e, kaplumbağaları anlatır mısın?
Annesiyim.
Hadi bakalım.
Burada burada.
Bir, ha, bunlar kim? Bir anlat.
Bunlar kabuk ailesi.
E, tamam, sen göster ama.
Kabuk ailesi burada.
Göster işte, oraya yaklaş. Göster. Yaklaş iyice.
Burada burada.
Heh. Şimdi bu kim?
Bu da kabuk ailesi. Bu anne kabuk, bu da baba kabuk, bu da yavru kabuk.
Peki annesi mi? Hangisi annesi?
Bu annesi, bu da babası, bu da yavrusu.
Peki babası niye küçük, annesi niye büyük? Yani bu toplumsal cinsiyet kuramları bağlamında.
Niye? O kocaman, kocaman bu.
Kocaman mı? Ama küçük gibi duruyor.
Kocaman.
Hmm. Peki niye babası e, turuncu ama annesi niye yeşil?
Evet.
Hı?
Ona ağacı olmuş.
Ne olmuşlar?
Evet.
Ne?
Kabuğunu taşıyor ya. Hani evinin sesinden taşıyor ya.
Ha.
Anne gibi.
Tamam. Tamam. Ee, o zaman e, peki e, annesi niye büyük?
Çünkü
Babası niye küçük?
değil, kocaman babası. Ama bu küçük. Bebek.
Ama bu annesi küç büyük değil mi? Daha büyük sanki böyle.
Büyük. Bu da büyük ama bu küçük.
Ama bu karşılaştırınca böyle mesela sanki bu biraz daha büyük, bu daha küçük.
Hmm, bu da büyük.
Ama sana şey gelmiyor mu?
Hmm, bu da büyük.
Hmm, tamam o zaman. Peki o zaman son e, bir şey eklemek ister misin?
İçim. İçim.
Ne?
İçim.
Tamam söyle.
Eşim yok bebek tabii ki.
Hmm. Tamam. <laughs> Tamam o zaman herkese bay bay diyelim mi?
Babacığım ki.
Hı?
Bye bye.
Tamam.